Merhaba arkadaşlar, sizlerle şu an kart göstereceğiz. Ee, biraz partlar olacağı için e, bu kadar yapacağız. Ama e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi e, abartmadan geçelim artık. Bu e, James Rodriguez. Evet. Thiago Silva. Bu da Jude Bellingham. İyi bir golcü Real'in ortası olarak. Bergkamp. Bu da Bergkamp. Evet. Bu ikon oyuncu. Bu da Matic. Yani şu an hala Roma'ya transfer olmuştu bu adam. Şu eski takımı da United gibi gözüktü. Evet, Manchester United. Bu da Ansu Fati. Şu an Barcelona'da oynuyordu. O da gitti. Ama takımın ismini unuttum. Evet. Bu da Romel bu da Romelu Lukaku. Yani iyi bir oyuncu. Çok da değil yani. Kadife bilekli Kvaratskhelia burada sahalarımızdan. Evet. Bu da Lorenzo Pellegrino. Evet, bu da öyle. Bu da Mike Maignan. Milan'ın efsane kalecisi. Bu da e, Fabinho. Şu an Eltiyat'a gitti. E, şimdi şöyle düzelim. Bu da e, Ramos'tan, Maldini'den sonra en iyi defans olabilir. Van Dijk. Bana göre. E, bunun ismi Ihang Nok. Ihang Nok. Nijeryalı yıldız. Eski City'li. Bu da Zinedine Zidane. Evet, Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Bu da e, Yarmolenko, Yarmolenko. Dortmund'un oyuncusu. Ukraynalı. Bu da milli takımımızdaki Arda Turan. Şu an Eyüpspor'un teknik direktörü. Bu da e, Burakko, bu da Bukayo Saka. Elimden kaydı. Bukayo Saka. Öpücük atmış. Bu da e, Kukuarda. Kukuarda. Kukuarda, evet. Bu da De Jong. De Jong bildiğiniz üzere De Jong.
Ee, bu da Kylian Mbappe. Yani en hızlılardan biri yani genç yıldız. Bu da grubumuz Galatasaray grubumuzdaki Casemiro. Bu da artık çöktü gitti grup. Bu da Alexis Sanchez. Inter'de oynuyor şu an. İyi bir adam. Onun kartı da var. Bunun. Evet, Neymar Junior. İşte gördüğünüz üzereyle hem Dombili hem şu an sakatlıkla buluşuyor. Bir türlü ulaşamıyor. Yine Romelu Lukaku geldi ama farklı onun. Farklı kartı. Bu da e, Totti Farenko. İşte İtalyalı e, yaşlı adam birilerden. Neyse ki şimdi artık geçelim. Bu da e, Kingsley Coman, yani Bayern'in yıldızı. Bu da e, yine Kukvar'da hem aynı şeyi. O yüzden bırakacağım. Bu da Joshua Kimmich. Kimi? İyi adam. Makine gibi gidiyor. Bu da Muhammed Salah. Evet, Muhammed Salah. Bu e, Thiago şu an e, hala Liverpool'da mı bilmiyorum ama oynuyor demek. Bu da Milan Skriniar. Şu an şeyde P S G'de. Bu da Sam Larsson. Sam Larsson Antalya Sporlu. Bu da şimdi geldik bir tane statla ilgili. Bu da e, Camp Nou. İşte güzelliğini, stadın güzelliği çok güzel. Yani gördüğüme inanamıyorum. Bu da e, Marcel, işte Bayern'in enfes forveti. Yine Bayern'li forvet Harry Kane. Yine Bayern'den e, Manuel Neuer. İşte kaleci Manuel Neuer. Yine son olarak da Kingsley Coman yine geldi. Ve evet, ilk birinci part bu kadar geçti. İkinci part için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ama yani sizlerle iyi geçecek. Artık ikinci şeye geçeceğiz. İkinci part öbür videomuzda gelecek. Şimdi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.